Evet, Yozgat gençlerinin motosikletle buluşma noktasını bulduk. Yozgat Shell. <laughs> Epey bir muhabbet oldu gençlerle. Ya gençlik güzel bir şey, yemin ediyorum. Kanları kıpır kıpır kaynıyor. Beraber toplaşıp gazlamaya çıktılar sanırım. Evet, Yozgat'ı da geçtik. Sıradaki hedef Kırıkkale. Buraları da ne güzel böyle dağları renklendirmişler. Yeşil, sarı. Çok güzel olmuş. Gündüz bakınca bir şeye benzemiyor işte. Boş, ağaçsız dağ diyorsun da. Gece ışıklandırınca bir havalı görünmüş. Kendimize bir kılavuz da bulamadık ya.
Vallahi çocuklarla sohbeti iyi oldu. Biraz uykum açıldı. Biraz kendime geldim. Evet, küçük bir telefon konuşması yaptım. Hala kendime bir kılavuz araba bulamadım ama. Bu da yavaş gidiyor.
Şu sollayan araba acaba benim, evet benim işimi görür bu ya. Baya istekli gidiyor arkadaş. 130 iyi, güzel. Nice. Bana uyar. Virajlarda apex yapmıyor. Fren de basmıyor. Aa, profesyonel şoför. Ama düşürme işte sürati ya. Gerçi belki ilçe girişi diye düşmüştür tabii, onu da bilmiyorum. Niye acaba kısa farla gitmeyi tercih ediyor? Çok ilginç ya. Daha çok önünü görmek varken niye azıcık görür ki bir insan? Yine döndük dolaştık. Kırmızı ışığa geldik. Haydi devam. Bastır Konyalı haydi.
İyi ki Afex yapmıyor dedik çocuğa ya. Sürat iyi ama ya 120-130 güzel. Şöyle bir de cruise'a bağlasak 130'a bu iş oldu gibi. Evet, yolda durumlar bu şekilde. İlerleyen kısımlarda görüşürüz. Evet, Kırıkkale'ye yaklaşıyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. Kılavuzlar bir bir elimden gitti maalesef. Artık bir başımıza takılmak durumundayız. Evet, yolda bir gidiş bir geliş olmuş. Neredeymişiz biz? Çerikli. Ben şu arabayı geçeceğim ya. 15 kilometre sonra Shell varmış.
Orada bir mola verebiliriz bence. Akşam olduğu zaman tabii biraz daha fazla yorgunluk da var. Hani günün yorgunluğu da var. Biraz molaları da sıklaştırıyorum. Hani önceden işte gündüzleri saatte bir, bir buçuk saatte bir duruyorsam akşam oldu mu yeri geliyor yarım saatte bir mola bile verdiğim oluyor. Sonuçta o kaybolan algıyı, dikkati toplamak için buna ihtiyacı oluyor. Evet, Ankara-Samsun yoluna bağlanıyoruz artık. Gelirken Kırıkkale'den sonra Delice'de ayrıldığımız yol. Delice'ye gelmeden daha doğrusu ana yola bağlanıyoruz. Bu Menemenci neredeydi ya? Aa, ama o Çorum'daydı, o daha Samsun tarafında kaldı. Sihirli Menemenci Alaaddin, evet. Menemenci Alaaddin. Ama o Sungurlu'daydı galiba. Daha çok geride o. Öyle bir şeyler mi yesem diye bakınıyorum da. Maalesef o uzak. Kavuncudan kavun alıp kavun mu yesem ki ya? Öyle bir şeyler yiyesim var ama ne yemek istediğimi de bilmiyorum. Evet, gidişat böyle.
Çok bir sıra dışı bir şey şu an için yok diyebilirim. İleride görüşürüz. Evet, molayı verdik. Oh. Ben hakikaten yoruldum ya. Yani dün 3'te mi 3.30'da mı ne kalkmıştım. Şu an 22 saattir ayaktayım işte. Herhalde eve gittiğimde, yattığımda tam 24 saattir ayakta olmuş olacağım. Bu da biraz yordu. Neyse, çaydı çorbaydı, epey bir dinlenme fırsatı buldum. Şimdi artık yavaş yavaş zaten Kırıkkale'ye yaklaşıyoruz. Şöyle yolun karşısına geçeyim. Bu taraf biraz bozuk. Ondan sonra da Ankara'ya bir şey kalmıyor artık, ağır ağır gideriz diye düşünüyorum. Evet, sol şerit mantıklı. Neymiş? Kırıkkale 30, Ankara 110. Bir Sivas yolu macerası da işte böyle geçiyor. Ama genel olarak gece yolculuğu gerçekten de hem tehlikeli hem de çok keyifsiz. Yani zorunlu kalmadıkça kesinlikle çıkılmaması lazım. Ben mesela şu an yorgunum. Yani hani motosiklet sürmekten hani %25 keyif alıyorum. Sabah Sivas'a giderken ki aldığım keyfin çeyreğini alıyorum diyebilirim. Ama işte yapacak bir şey yok. Yarın da Ankara'da işlerim olduğu için mecburen dönmek durumundayım.
Sağ taraf gerçekten çok bozuk ya. Kamyonlar mı bozuyor burayı, ne yapıyor anlamadım ama. Sağ taraf çok kötü. Evet, durum böyle. Ben ufaktan yoluma devam edeyim. Hadi be kamyoncu. Uyuma oğlum, daha saat 1. Şimdi Balışeyh'e geliyoruz sanırım. Hava serinledi gene, bilekten üşümeye başladım. Biraz elcik ısıtmayla kompanse etmeye çalışalım süreci. Evet, yol böyle. Devamında görüşürüz. Evet, Kırıkkale'yi geçtik. Elmadağ'a doğru yaklaşıyoruz. Şu an Kırıkkale ile Elmadağ arasındaki frezeli asfaltlı virajlı yoldayım. İşte burada bitince artık ufaktan bu gece yolculuğu videosunu da kapatmayı düşünüyorum.
Zaten genel olarak epeyce bir çektik yolu. Kalanı dümdüz yol. Şu genç de sanki benim yeni kılavuzum olmaya aday gibi gidiyor. Hyundai'nin Ioniq'lerden galiba, elektrikli arabalarından. Yok, bunun pili erken bitti. Evet, durumlar böyle. Yolumuzda az kaldı. Bu videoyu da artık burada bence bitirelim. Kalanı çünkü artık yolların böyle düz, bölünmemiş bir yol yok maalesef. Hep bölünmüş yol. Evet, görüşürüz. İyi bakın kendinize.